I know it's gonna hurt, but you're worth fighting for.
Ay, sabah gibi güzel bir şey yok ya. Hey, bir bakalım etrafa da herobrine herobrine bir şey olmasın. Güzel evimizi patlatmasın. Bir kere geldi evimize girdi bir yaratı. Hani geçen bölümü izleyen arkadaşlar bilirler zaten. Şimdi hızlıca bir bakalım. Ulan bir tarla yapacaktık, yarıda kaldı be. Ulan herobrine. Bir yaptırmadan şu güzelim tarlamızı. Neyse bu sefer birazcık madene gideceğim. Çünkü yani demirlik hiçbir şeyim yok ya. Bir tane maden görmüşüm, oraya gitmem şart benim ya. Şuraya bir ineyim. Hop hızlıca şuradan. Allah. Bir nether portal atsam aslında güzel olur ya. Nether'a gitmek güzel olur. Ay ben nereye gidiyorum? Yanlış tarafa çıkıyorum. Şuradan. Hızlıca hemen gidelim. Oğlum buradan bile atıyor psikopat ya. Harbi psikopat ya. Ben buradan inemem, yok ya, imkanı yok. İnsan zaten ölürüm oradan. Ölmek istemiyorum. Karga. Ne haber? Şuradan birazcık dolanacağız, yapacak bir şeyimiz yok. Yani be mantıken birazcık çevreye kolaçan edelim. Of dur, et yiyeyim de birazcık. Heh. Şuradan birazcık enerji alalım. Şimdi maden bulsak mükemmel olur ya. Şu biraz demire bayağı ihtiyacım var. Baksanıza don gömlek geziyorum. Deri setim bile yok. Bir yerden bir tane maden yok mudur be? Nasıl iş arkadaş? Aha. Hayır arkadaş, burada maden değilmiş. Aha. Vallahi bir şey var. Tamam. Hızlıca geçtik. Demir demir demir. Allah. Önce şu iskeleti yesem. Allah.
Tamam. Allah belanı. Ölüyordum. Of tamam, gelme gelme, sakın gelme, sakın gelme, sakın gelme. Şuradakileri hemen alayım. Birazcık oyalanayım. Can basayım da. Al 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 al. Heh, tamam çok iyi. Oo, demir buldum. Sonunda. Hayır. Heh. Çok iyi. Hiç hasar yemeden bunu da aldık. Barutunu da aldık. Abo. Oraya hiç girme, hiç girme, hiç girme. Girmeye gerek yok. Şuraya bakacağım, bakalım bir şey var mı? Demir memir bir şey. Yani bir şey de yok gibi ya. Bakır var. Allah. Aha. Çok iyi. Hop. Çok mükemmel abi. Şimdi buradan çıkalım. Ama nasıl çıkacağız işte. Kaç tane oldu? on bir. sekiz. Ulan bir tane daha olsaydı iyiydi be. İşte çizme falan yap. Allah belanı. Of, ölüyordum var ya. Benim acilen çıkmam lazım. Çünkü bu Herobrine'e belli olmaz. Her an bir yerden çıkabilir. Bir gece ansızın gelebilirim. Çık abi şuradan. Aslında şuradaki madene de bakabilirim ha. Bakalım şuraya da bakalım. Şey, ya bir git. Başlayacağım okuna da sana da. Aha. Vallahi demir. Lan çık arkada bir tane daha be. Çıkmadı. Ya çok derine inmek istemiyorum çünkü yani yaratıklar var orada. Hiçbir şeyim de yok benim. Sadece şu anlık bir dolanalım. O ne lan? Ha. Ha şurada bir tane maden daha var. Dur oraya bir gidelim. Gidelim hemen. Hop hop hop. Çok iyi. Aha, creeper. Patladı. Elmalarım da bitiyor yani. Elmalar da nereye kadar dayanacak? Abi demir memir hiçbir şey yok mu ya? Ciddi misin? Neyse çıkalım da.
Eve gidelim, bunları ısıtalım. Serisinden. Hop. Buradaki güzel bir maden de bizim oradaki daha iyi ya. Ama derine inemiyoruz işte, çok sıkıntı. Ama aslında shader yükleyip oynayabilirim. Neyse şuradan eve doğru hemen gidelim de. Bundan bir şey çıkar mı ya? Yok bence niye çıkar? Heh. Et aldık. Hadi gidelim evimize. Şu atları öldürsek keşke et de verse de. Gerçi at eti haram ya. Öyle ha. Domuz eti de haram <laughs> gerçi. Yani fark eden bir şey yok. Şu domuzu da öldüreyim. Birazcık şey yapalım ya. Herobrine çıkmıyor hayret. Ne oldu lan? Herobrine. Horozu da keseyim. Çünkü et kalmadı ya. Ne oluyor lan? Oha. Oha. Hoş. Lan gelme. Oğlum bunlar niye geliyor ya? Ama da kalmadı. Nane yiyeceğiz. Oğlum birini kesiyorsun beş tane çıkıyor. Bu nasıl bir iş? Hayır, öldürdüğüme de değmiyor. Hala peş. Hala geliyor ya. Bak hala geliyor ya. Ah şükür. Rahat pişsin hemen. Abi şuna bak. Bana ben nasıl kurtulacağım? Etrafta Herobrine falan da yok. Şu anlık. Hani. Bakayım burada. Oo, tavuk var, çok iyi. Nereye gitti bunlar? Ha, gitmişler, iyi. Biz avımıza geri dönelim. Şurada bir şey vardı. İnekleri, onları keselim.
Sen de gel. Dikkatimi çok dağıttın sen. Tamam, o gitti onlar ya, o domuzlar. Ay domuz yok, koyunlar. Kaç tane etimiz oldu? bir, iki, on tane de burada, mükemmel abi. Aslında bir tane de fırın yapsak mı ya? Fırından ziyade şuraya bir tarla yapayım. Şunları hemen at fırına abi. Oh, mükemmel. Demirler hızlıca erisin. Ben de bir etrafa bakayım. Bir tırsıyorum hafiften ama. Mürekkep balığı. İyi tamam, herobrine daha yok şu anlık. Şu aşağı ineceğim de. Bir çıtır tırsıyorum. Hmm. Gerek yok, tamam. O hava kararıyor zaten. Boş ver, hiç, hiç riske girme. Hava kararıyor. Herobrine neredesin? Çıkamıyorsun değil mi karşıma? Ulan Herobrine var ya, ne kolpa adamsın ha. Çıkamıyor karşıma kerata. Tarlayı da yaptık, öyle duruyor andaval gibi. Hmm, neyse. Çıkacağı yok onun ya. Şunları al. Benim bir Nether'a gitmem şart da. İşte. Bırakırsa. Paşam. Bırakmıyor ki peşimi ya. Sapık gibi. Ben bir delik açalım. Merdivenimiz vardı bizim değil mi ya? Merdiven ha, yaparız. Sorun değil. No problemo. Ha, ortaya tahta. Aynen. Yok o zombi. Yok ya şu an yok yok. Herobrine sakin şu an. İyi günde herhalde. Çok karşıma çıktı ya. Şu an rahat. Görebilen var mı ama şu an onu ben bilmiyorum.
Yani şu an yok ortalıkta ama. Ama şu an. Creeper, zombi falan filan. Şu at öldüreceğim var ya. O ne lan? Gel. Gel. Buraya kadar gelemez ki. Geliyor lan. Beni gördü. He, sanki buraya kadar çıkabileceksin de. Dur lan, şuraya şey koyayım. Çıkamazsın ki oğlum buraya kadar. Nerede? Ha, işi gücü hava. Fıs. Oraya kaya koymamın sebebi arkadaşlar bu kapıyı kırıyor çünkü yani merdivenden çıkabilir mi çıkamaz mı hiç bilmiyorum. Ama buraya kadar çıkamaz onu biliyorum. Şu anlık rahatım. Tamam, uyuyalım. Güvenlik istemiyor. Şuraya da bir tane taş koyalım da ne olmaz. Hadi uyuyalım.